Merhabalar. Bugün köy mutfağında siyah üzümden ev yapımı misler gibi koyu kıvamlı, yemeleri doyum olmayan bu siyah üzümden pekmez yapımını paylaşıyorum. Tam şöyle hemen bakıyorum. Bir bakar mısınız ekmeğe banmalık. İsterseniz şöyle tahin de yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Böylesine güzel koyu kıvamlı pekmezi ben nasıl yapmışım? Buyurun hemen yapımına geçelim. Bu sene çok böyle don olduğu için bağlar da yandı. Daha sonradan bu şekilde biz böyle kimisi pandal der, kimisi comburt deriz böyle. Bu şekilde küçük olanlar satıma gelmediği için dalında kaldı. E, köyümüz halkından sağ olsun rica ettik. O da dedi ki bağ zaten kaldı dalında. Gidin toplayın dedi. Biz de geldik şimdi bu şekilde. Bu sene bu e, kara üzümleri toplayıp biraz meşakkatli ama toplaması yapacak bir şey yok. Bu şekilde şimdi bütün kalan böyle küçük taneli üzümleri topluyoruz. Bağdan toplamış olduğumuz üzümleri eve getirdik, yıkadık ve şimdi artık bu bizim kendi salça makinemiz. Burada çekmeye başlayacağız. Şöyle Bismillah deyip hemen çalıştırıyorum. Çekmiş olduğumuz üzüm sularımızı tavamıza alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Artık son kovamı döküyorum. Bu on iki kova toplamda yüz yetmiş litre üzüm suyu elde etmiş olduk. Şimdi bu üzüm suyumuzun içerisine biz özel toprağını koyuyoruz. Bakın bu toprak özeldir. Şöyle yakından da bir göstereyim. Bu böyle beyaz olur. Bu her topraktan bunun mayası olmaz. Aslında bunun bu bir tür mayasıdır. E, bu toprağı koymazsak hem bu pekmezimiz bizim e, şekerlenme yapar hem de e, ekşimsi bir tadı olur. Şimdi bunu eleyerek bu şekilde e, koyuyorum. E, bizim bu tavamıza yaklaşık bir buçuk kilo kadar toprak koyuyoruz. Şimdi bu toprağımızı yavaş yavaş, çünkü bizim tavamız çok doldu. Şöyle yavaş yavaş bu toprağı bu üzüm suyumuza yediriyoruz. Bunu bu şekilde karıştırdıktan sonra şimdi üzerini biz örteceğiz eşimle beraber. Bir gece bu şekilde mayalanmaya bırakacağız bu üzüm suyumuzu bu toprağıyla beraber. Aslında bu toprak bunun bir tür mayasıdır. Bunu e, böyle toprakla değil de külle yapanlar da varmış ama biz hiç yapmadık. E, zannedersem meşe külüyle yapılıyormuş ama emin değilim. Sizler bu konuda fikir sahibiyseniz eğer e, yorumlarda yazarsanız hem ben hem benim gibi bilmeyenler varsa onlar da e, külle nasıl yapılıyor e, öğrenmiş olur.
Sabah oldu, üzerini açtık. Şimdi üzerine böyle toplanmış. Buna biz kef deriz. Şimdi bu üzerine bu kefini ben topluyorum. Üzerinin tabakasını alabildiğim kadar aldım. Artık gördüğünüz gibi altının böyle şırası görünüyor. Üzümün şırası, yani bu suyu. Bize bu üzümün suyu lazım. Şırası lazım. E, bu gördükleriniz aslında bizim makinemiz çok kuvvetli. Kuvvetli olduğu için üzüm tanelerinin içidir. Etli kısmıdır. Şimdi şöyle bir ince süzek yardımıyla da şu kalan üzerindeki bu ince tabakayı da alıp tamamen şırasını bırakıyoruz. Tavada kalan suyunu şöyle yine sık dokunuşlu süzekten şöyle fazla dibe dalmadan dikkatli bir şekilde alıp süzüyoruz. Çünkü hiçbir şekilde tortu olmaması gerekiyor. Bu şekilde tortulardan arındırmamız gerekiyor pekmezimizi. Süzmüş olduğum üzüm sularımı kaynatacağım diğer tavama alıyorum. Tavamızın artık sonu, şu dip kısmını almıyorum. Toprakları var, hem diğer tortuları da vardır diye. Önce e, gördüğünüz gibi şöyle süzeyimden süzdüm. Ve son bu üç kovasını dibinde herhangi bir tortu toprak kalmasın diye bu süzekle süzmüş olduğum e, üzüm suyumu tekrar şöyle bir çuvalın içine alıyorum ki dibinde ne kadar tortu varsa tamamen kalsın, e, kazana tavaya geçmesin diye. Tavaya toplamda yedi buçuk kova böyle süzülmüş üzüm suyumuzu aldım. Ocağımın altını da yaktım. Bu şekilde karıştırmayı hiç bırakmadan pekmez kıvamını alana kadar pişirmeye devam ediyorum. Eğer karıştırmayı bırakırsak pekmez dibine sarma yapabilir. Tavanın böyle üzerinde oluşan köpükleri ara ara alalım ki e, pekmezimiz berrak olsun. Pekmezimiz çok güzel kıvam aldı. Ben tabağa aldım. Şu an soğuk halini sizlerle paylaşıyorum. Ve şimdi sıcağı sıcağına hemen kavanozlarımıza alıyoruz.
Pekmezin soğumuş halini sizlerle de paylaşmak istiyorum. altı yüz altmışlık dediğimiz bu yarımlık kavanozlarla toplamda yirmi beş kavanoz pekmezimiz oldu. Bir hayli koyu kıvamı var. Gerçekten çok güzel oldu bu siyah üzümden yapmış olduğumuz pekmezimiz. Şunun kıvamının güzelliğine bir bakar mısınız? Umarım bugünkü tarifimi beğenir ve denersiniz. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok memnun olurum. Farklı tariflerimde görüşmek üzere.